Kosinüs kosinüsle sinüs sinüsle çarpılmış. Arada artı olduğu için kosinüs fark açılımıdır. elli dörtten sekiz çıktığında kırk altı kalır. Alt taraf kosinüs kırk altıdır. Üst tarafa bakalım. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüs kosinüsleri birbirine eşittir. Öyleyse yirmi iki yerine altmış sekiz ya da altmış sekiz yerine yirmi iki yazabiliriz. Burada biz altmış sekizi çevirelim. Buraya sinüs yirmi iki yazabiliriz. Başına iki yazıp ikiye böldüğümüz zaman iki çarpı kosinüs yirmi iki çarpı sinüs yirmi ikiden üst tarafta da sinüs kırk dört bulunur. Alt tarafta iki de durur. Sinüs kırk dört kosinüs kırk altı eşittir. Açıların toplamı doksan derece yaptığı için sonuç bir bölü iki olur. Buradaki kosinüs yirmi beşi paydaya atalım. bir bölü kök üçü de tanjant otuzun sonucu diyelim. Onu da sinüs otuz bölü kosinüs otuz diye yazalım bunun yerine. Sonra da kosinüs otuz ile payda eşitleyelim. Kosinüs otuz çarpı kosinüs on eksi sinüs on çarpı sinüs otuz olacaktır. Alt tarafta kosinüs otuz var. Bir de kosinüs yirmi beş var. Bu kosinüs otuz artı onun açılımıdır. Kosinüs kırk yapar. doksana tamamlayan açıdan sinüs elli olur. Bunu da iki çarpı yirmi beş şeklinde yazarsak sinüs iki çarpı yirmi beş olur. Açılımdan iki çarpı sinüs yirmi beş çarpı kosinüs yirmi beş olur. Kosinüs otuzu aşağıya aldık. Değeri de kök üç bölü ikidir. Şimdi burada kosinüs yirmi beşler sadeleşir. Sinüs yirmi beş kalır. Bu da takla atar yukarıya gelir. Sonuç dört bölü kök üç çarpı sinüs yirmi beş derecedir. Kök üç değeri yerine tanjant altmış yazabiliriz. O da sinüs altmış bölü kosinüs altmış yapar. Çarpı kosinüs iki artı sinüs iki diyoruz. Payda eşitlediğimiz zaman sinüs altmış çarpı kosinüs iki artı sinüs iki çarpı kosinüs altmış olur. Altta da kosinüs altmış var. Buradaki pay kısmındaki açılım sinüs altmış artı iki yani sinüs altmış ikinin açılımıdır. Alt tarafa kosinüs altmışı yazdık. Kosekant elli dokuz da bir bölü sinüs elli dokuzdur. O da bir bölü kosinüs otuz bir yapar. doksan dereceye tamamlayan açıdan. Bu açarsak iki çarpı otuz bir olarak iki çarpı sinüs otuz bir kosinüs otuz birden bu gittikten sonra sadece iki kalır. Burada iki var. Kosinüs altmış da bir bölü iki yaptığı için sonuç dört olur. Kosinüs iki x kos kare x eksi sin kare x olarak yazılır. İki kare farkından kosinüs x eksi sinüs x ve aynı zamanda kosinüs x artı sinüs x olarak çarpanlara ayrılır. Alt tarafta kosinüs x eksi sinüs x var. Bunlar gider. Daha sonra eksi kosinüs x dersek bunlar da gider. Sadece sinüs x kalır.
Kosinüs iki x gördüğümüz bu iki yere bir eksi iki sin kare x olan dengini yazalım. Bu şekilde bir eksi birden birler gidecektir. Eksi eksi artı yaptığı için payda da iki sinüs kare x olur. Burada da eksi parantezinde bir eksi iki sin kare x diyoruz. Parantezi dağıttığımız zaman paydalar sadeleşir. bir gelir, eksi iki sin kare x olur. Burada da eksi bir artı iki sinüs kare x, bir de en son artı bir var. Bunlar birbirini götürür. Eksi bir ile artı bir gider. Sadece bir kalır. iki x ile değer verilip sadece tek açılı sorulduğu zaman bir dik üçgen çizeriz. Buraya iki x diyelim. Sonra hipotenüs kadar buradaki kenarı uzatır. Tekrar başka bir dik üçgen daha oluştururuz. Şurası doksan derecedir. E burada ikizkenar üçgen olduğu için bu iki açı birbirine eşittir ve x'tir. Hem iki açılı hem de yarım açılı buradaki e, trigonometrik oranları bulabiliriz. Kosinüs iki x'i burada yazalım. Komşu bölü hipotenüs. beş, on iki, on üç üçgeninden burası on iki yapar. on üç buraya taşınır. Burası da on üç olur. Tanjanta baktığımızda şimdi tanjant x karşı bölü komşudan on iki bölü on sekizdir. Sadeleştirirsek altı ile iki bölü üç bulunur. Dik üçgenimizi çizelim. Buradaki açımız iki x. Hipotenüs kadar alttaki kenarı uzatıyoruz. Böylelikle burada bir ikizkenar üçgen çıkıyor. Dış açı komşu olmayan iki iç açının toplamı olduğu için buradaki açı da x olur. Hem çift açı hem de normal açının trigonometrik değerlerini burada yazabiliriz. dört bölü üç dediğine göre karşı bölü komşu dört bölü üç. Burası beş yapar. beşi de buraya taşırız. Tanjant x dediğimizde karşı bölü komşu beş üç daha sekiz yaptığı için dört bölü sekizden oran bir bölü iki bulunur. A bölü iki açılı üçgenimizi çizdikten sonra hipotenüs kadar uzatıyoruz. Buradaki açı bunun yarısı olacaktır. A bölü dört. Sonuçta açı ile yarısı var. Dik üçgen. Sinüs A bölü iki dört bölü beş olduğuna göre dörde beş diyoruz. Buradaki beşi buraya taşıyoruz. üç dört beş üçgeninden burası da üç oluyor. Kotanjant A bölü dört dediğimizde komşu bölü karşıdan sekiz bölü dört ve iki bulunur.